2025 temsil yeteneği mülakat tecrübemle ilgili birkaç cümle söyleyeyim. Ben mülakata 21 Mayıs Çarşamba günü girdim. Mülakat tarihleri arkadaşlar 20 ile 30 Mayıs arası olacak. Sonuçlarında yaklaşık 20 Haziran gibi açılmasını şahsen ben bekliyorum. Yani bu tahmini tutar mı tutmaz mı bilmiyorum ama genelde 15 günde açıklanıyor. Arada bir haftalık bayram tatilini çıkarsak 20 Haziran gibi ya da ondan sonra açıklanmasını bekliyorum. Şimdi mülakat tarihleri dedik 20-30 Mayıs arasında olacak. Mülakat yerimiz neresi? Ankara Başkent Öğretmen Evi. Benim mülakatım 21 Mayıs'ta idi. Komisyon üye sayısı bu mülakatta arkadaşlar bir öncekine göre 2 tane artmış, 5 kişi var. Bazen 6 da olduğunu duydum ama benim girdiğim komisyonda 5 kişi vardı. Biraz süreçten bahsedelim. İçeri girdiğimiz zaman bizi hoş bir şekilde karşılıyorlar. Komisyon üyelerimiz diğer gruplarda çıkan arkadaşlara da sorduğumda aynı şeyleri söylediler. Gayet kibar insanlardı, saygılıydılar, rahatlatıcıydılar. Beni bunaltmadılar şahsen. Süreçte öncelikle kendimizi tanıtmayla başlıyoruz. Kendimizle ilgili bir iki genel soru geliyor. Zarf sorularına gelince bir zarf çekiyoruz. Zarfın üzerindeki numarayı, orada bir numara var. Benim 130 mu 135 böyle bir şeydi. Bu numarayı söylüyoruz ve önlerindeki bilgisayarda açtıklarında, numarayı yazdıklarında bizim sorularımız ve cevaplarımız çıkıyor. Zarf soruları 4 sorudan oluşmakta. Bir tanesi yorum sorusudur. Genellikle bu eğitimle ilgili oluyor. Benim sorum eğitimde ölçme değerlendirmenin önemiydi. Bunun peşinden varsa herhangi bir enstrümanımız çalıyoruz. Mülakatlar kişi başına arkadaşlar 10-15 dakika sürüyor. 5 dakikada çıkan da oluyor mu? Olabiliyor zaman zaman ama ortalama 15 dakika sürüyor ve bu şekilde bitiyor. Girecek arkadaşlara başarılar diliyorum. Benim geçti. Bittikten sonra insan biraz hafifliyor. Stresten kurtulmuş oluyor. Ama rahat olun, kendiniz olun, kendinizi düzgün ifade etmeye çalışın. Burada en önemlisi o. Bir de daha önceki videolarda söylediğim gibi kendinizi tanıtırken lütfen çok detaya girmeyin. Yani ne olabilir? Bu benim görüşüm ve izlediğim mülakatlarda ve uzmanlardan dinlediklerime göre bir, falanca tarihte falan yerde doğdum, falanca üniversite mezunuyum, ondan sonra şu kadar yıllık öğretmenim, falan yerde çalışıyorum. İşte öğretmenlik hayatım boyunca, eğitim hayatım boyunca şu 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 görevlerde bulundum. Yani farklı bir şeyler yaptıysanız ya da şu şu eğitimleri aldım. Kendinizi geliştirmiş olduğunuz alanlar varsa ondan bahsediniz. Bu halk oyunları olabilir, herhangi bir enstrüman olabilir, katıldığınız öğrenci etkinlikler olabilir. Yani kendinizi farklı Öne çıkaracak bir şeyler varsa onlardan bahsedin. Ama işte yok beş kardeşiz de efendim şu da bu da veya işte falan ilkokulda okudum da oradan değiştirdim falan yere gittim de gibi o tür detaylar hiç önemli değil. Onunla kimse ilgilenmiyor işin açıkçası. Çünkü herkeste benzeri şeyler var. Düzgün ifade edin. Mutlaka heyecan oluyor ama heyecanınızı ne kadar yatıştırabilirseniz başarı şansınız o kadar artar. Kendiniz olmanız yeterli aslında. Düzgün bir ifadeyle dik durun, göz temasından kaçınmayın, komisyon üyelerine bakın, sağa sola bakmayın. Mülakat esnasında saçınızda, başınızda veya başka bir şeyle ilgilenmeyin. Umarım başarırsınız. Yeni girecekler için söylüyorum. Herkesin gönlüne göre olsun. Bana katıldığınız için çok teşekkür ediyorum. Eğer sorularınız olursa yorumlar kısmına yazarsanız cevaplamaya çalışırım. Çok teşekkürler. Hoşça kalın.